Tam da terk etmek üzereydim bu şehri. Ait olmadığım sokaklara dönmek için. Aniden sen geldin ve mahvettin beni. Ben böyle güzel bir hata hiç görmemiştim. Her şeye hile karışsa bile oyunu seversin. İkimiz de hiç ölmeyecek gibi gülersin. Duramazsan anlarım.
Ya siktir git amına koyayım, yok böyle bir şey ya.
Ben gencim ama ihtiyarım.
Oğlum söylemesene adama.
Sen de bu öykü noktalarım.
Adam taşıyor hepimizi lan.
Biliyorum.
Yar bana düşmanım ol gel.
Oynasın işte amına.
Düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel.
Vay oğlum tarıyor ya.
Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi? Yar bana düşmanım ol gel.
150 yedi amına.
Düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz
150 nasıl yedi amına koyayım?
Oğlum bir tane doğru info vermiyor sen bak.
geçer mi? Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Vallahi 150 vurdu.
İzle.
Ananın amına koy.
Cypher. Sen kimle konuşuyor kardeşim?
Şeyde.
Herkes kendini anlatır.
Kimle kardeşim?
Lan sağımda.
Sen hiçbir şey söylemedin. Sesler rüzgara karıştı. Sen topraktın çiğne.